Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte adverbs konusunu işleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar, genel anlamda zarflar fiilleri niteler, fiillerin nasıl gerçekleştiği konusunda bize bilgi verir. Eylemin halini, zamanı, yerini, nedenini, derecesini belirtir. Ayrıca nasıl, ne zaman, nerede, ne kadar sorularının da yanıtlar arkadaşlar. Zarfın esas görevi fiilleri nitelemek olsa da sıfatları, diğer zarfları, edat cümleciklerini, isimleri ve tam cümleleri de nitelerler. Zarf İngilizce sayılar dahil her türlü unsuru niteler. Bunun tek istisnası isimlerdir arkadaşlar. Çünkü isimleri sıfatlar ve belirleyiciler niteler. Bir kelimenin zarf olup olmadığını da nasıl anlıyoruz? Ne, nasıl, nerede, ne zaman gibi sorular sorarak anlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, adverbs nasıl meydana gelir? Haydi bakalım. Sıfatlara sonuna ly ekleyerek. Complete nedir? Complete bir sıfattır. Completely eklediğimizde zarf olur. I am completely satisfied with the results. Sonuçlardan tamamen memnunum. Rare sıfattır. Rarely ise zarftır. We rarely go to the beach in the winter. Kış aylarında çok nadir olarak sahile gideriz. Absolute sıfattır. Absolutely zarftır. The mountain is absolutely stunning. Dağ kesinlikle muhteşemdi. Probable, probably. She will probably arrive by noon. Muhtemelen diyoruz arkadaşlar. Muhtemelen öğleden sonra varacak. Clear nedir? Sıfattır. L'ye ekledik, sonra clearly oldu, zarf oldu. The plan was clearly outlined in the document. Plan dokümanda açık bir şekilde anlatılmıştı diyoruz arkadaşlar. Gelin devam edelim. Sıfatları ve zarfı aynı olan sözcükler var İngilizce'de arkadaşlar. Bunlar ne? Hard, fast, near ve high. Hepsi yani sıfat olarak da hard kullanıyoruz. Sonuna L'ye getirmiyoruz. Fast'i de zarf olarak hem sıfat olarak kullanıyoruz. Near ve high da aynı şekilde bunların sonuna L'ye getirmiyoruz arkadaşlar. She studied hard for the exam. Sınav için sıkı çalıştı. The clock is ticking fast. Saat hızlı bir şekilde tiktaklıyor. She stood near the door. Kapının yanında ayakta duruyordu. He spoke high and confidently. Yüksek sesle ve güvenli olarak konuşuyordu. Arkadaşlar, sıfatları ve zarfları farklı anlama gelen sözcüklerimiz var. Bunlardan bir tanesi hard. Hard sıkı demek arkadaşlar. Hardly ise hemen hemen hiç, güç bela anlamında kullanırız. Near yakın anlamındadır. Nearly yaklaşık olarak, tahmini olarak anlamındadır. Late geç anlamda kullanır sıfat olarak. Lately son zamanlardadır.
Fair, adil, doğru, iyi demektir arkadaşlar. Fairly oldukça bayağı demektir. Eventual olası, muhtemelendir. Eventually sonuç olarak, sonunda demektir. Consistent uygun, tutarlı demektir arkadaşlar. Consistently sürekli olarak demektir. Steady istikrarlı, steadily sürekli olarak, constant sabit, constantly sürekli olarak arkadaşlar. Gelin örneklerimizle bakalım hadi. <clears throat> They hardly have time to relax. Burada ne diyoruz? Genel olarak gevşemek için çok az vakitleri var. I have nearly completed the assignment. Neredeyse ödevi tamamladım. She has been feeling tired lately. Son zamanlarda yorgun hissediyor. The movie was fairly entertaining. Film oldukça eğlenceliydi. Eventually they found a solution. Sonunda bir çözüm buldular. The team has consistently met their targets. Takım sürekli olarak hedeflerini gerçekleştirdi. He worked steadily throughout the day. Gün boyunca sürekli olarak çalıştı. They are constantly updating their software. Sürekli olarak yazılımlarını güncelliyorlar diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de düzensiz zarflar var. Bu düzensiz zarflarımız neler? Good'u biz iyi olarak, sıfat olarak biliyoruz, değil mi? Good'un zarf haline well. Well de gene iyi anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Gelin sıfat haline ve zarf haline bir bakalım. <clears throat> She is a good student. O iyi bir öğrenci. The food tastes good. Yiyecek iyi tat veriyor. He gave a good presentation. O iyi bir sunum verdi. That was a good movie. Bu güzel bir, iyi bir filmdi. Gelin şimdi zarflara bakalım. She sings well. O iyi şarkı söylüyor. He performed well in the exam. Sınavda iyi bir performans gösterdi. I know the city well. Şehri iyi biliyorum. The team works well together. Takım birlikte iyi çalıştı. Arkadaşlar, zarflara dedik ki fiillerle de kullanılabilir. Zarfların fiillerle kullanımına hadi gelin bakalım nasıl oluyormuş. She walks slowly in the park. Burada slowly yavaşça anlamında, fiilimiz ne? Walk. Walk'u tanımlamak için nasıl yürüyordu? Parkta yavaşça yürüyordu. She works sufficiently on the project. Burada sufficiently neyi tanımlıyor? Work fiilini tanımlıyor arkadaşlar. Nasıl çalıştı? Yeterli olarak çalıştı. Yani ne diyoruz? Projenin üzerinde yeterli olarak çalıştı. She cooks very well. Burada very well neyi tanımlar? Cook'u tanımlar. She cooks very well derken iyi yemek pişirir diyoruz arkadaşlar. She runs quickly in the race. Burada quickly neyi tanımlıyor? Run'ı tanımlıyor. She runs quickly in the race. Yarışta hızlıca koşuyor diyoruz. They behave badly at the restaurant. Burada badly zarfımız ne, hangi fiilimizi tanımlıyor? Behave'i tanımlıyor. Ne diyoruz burada da? Restoranda kötü bir şekilde hareket ettiler.
Zarfların sıfatlarıyla kullanılabileceğini de söylemiştik. Zarfların sıfatlarıyla kullanımına baktığımızda she is a rather good student. Burada rather neyi tanımlıyor arkadaşlar? Good. Good nedir? Sıfattır. Rather nedir? Zarftır. O tam olarak iyi bir öğrenci. This book is less interesting than the last one. Less neyi tanımlıyor? Interesting'i tanımlıyor arkadaşlar. Burada ne diyoruz? Bu kitap diğer kitaptan daha az ilginç. Drugs are more expensive than before. Burada more zarfımız, expensive sıfatımız. İlaçlar öncesine göre daha pahalı. The film is more interesting than all others. Burada sıfatımız interesting, zarfımız more. Burada ne diyoruz arkadaşlar? Bu film diğer hepsinden daha ilginç. She is more talented than her brother. Burada talented sıfatımız oluyor. More zarfımız arkadaşlar. She is more talented than her brother derken ne diyoruz? O ağabeyinden daha yetenekli. The weather today is very nice. Very zarfımız, nice sıfatımız arkadaşlar. The weather today is very nice derken ne diyoruz? Hava bugün oldukça hoş. Zarfların başka zarflarla kullanımından da bahsetmiştik arkadaşlar. Hadi gelin bakalım nasıl kullanılıyormuş. She arrived very early. Burada hem very hem de early arkadaşlar ikisi de zarf. Bunlar very, fairly well, too often. Burada gördüğünüz gibi bütün hepsi zarflarla kullanımında iki tane zarfımız var. A little far, less often. Gelin cümleler üzerinde teker teker gidelim. She arrived very early at the airport. İki tane zarfımız var. Very early. Çok erken. She plays the piano fairly well. Fairly well. Oldukça iyi. They visit the cafe too often. Çok sık. The train is too late to catch. Çok geç. The restaurant is a little far from the hotel. Biraz uzak. He goes to the gym less often than before. Az sık. Gelin devam edelim. Arkadaşlar zarflarda da sıfatlardaki gibi karşılaştırmalar var. Bakalım karşılaştırmalarımız nasıl oluyormuş. Gelin örneklerimizi inceleyelim. Hard'ı aldık zarf olarak. Hard, harder, hardest. Greedily'yi aldık sıfat olarak, zarf olarak. Greedily, more greedily, most greedily. Rarely aldık zarf olarak. More rarely, most rarely. Bunlarda olduğu gibi arkadaşlar düzenli olanların dışında düzensiz zarflarımız da var. Düzensiz zarflarımız neler? Çok fazla değil. Bunları ezberleyebiliriz. Far, late, little, much, well. Far, farther ya da further.
Farthest ya da furthest olarak geçiyor arkadaşlar. Late, later, last, little, less, least, much, more, most, well, better, best. Dediğim gibi bunları ezberlememiz bizim için daha iyi. Çünkü bunların bir mantığı ya da bir düzenleri yok arkadaşlar. Gelin devam edelim. Zarflarda karşılaştırmadaki örneklerimize bakalım. Hadi gelin. She works harder, harder than his colleague. Arkadaşından daha sıkı çalışır. She wants the prize more greedily. Ödülü daha açgözlülükle ister. She visits her family more rarely than before. Öncesine göre ailesini daha az ziyaret eder. This is the hardest puzzle I have ever solved. Bu şimdiye kadar çözdüğüm en zor bulmaca. She acted the most greedy in the competition. Yarışmada en açgözlü olarak, en hırslı olarak o oyunculuk yaptı. He sees his cousins the most rarely. En az kuzenlerini görür. Arkadaşlar, dediğimiz gibi düzensiz zarflarımız var. Düzensiz zarflarımızın örneklerine bakalım gelin. She traveled further than her friends. Ne dedik? Far, further. Uzak anlamında, daha uzak anlamında. He went the furthest on the hike. En uzak anlamında kullanıyoruz burada. She traveled further than her friends. Arkadaşlarından daha uzağa seyahat etti. He went furthest on the hike. Yürüyüşte en uzağa gitti. Late, later, last. She arrived later than I expected. Beklediğimden daha geç geldi. He always wears the latest fashion. Her zaman en son modayı giyer. Gene devam ediyoruz arkadaşlar düzensizlerimizden. Little, less, least. She has less time than before. Öncekine göre daha az zamanı var. She has the least amount of experience in the group. Grupta en az tecrübeye o sahip. Much, more, most. She has more books than her friend. Arkadaşından daha fazla kitabı var. He is the most talented musician in the band. Gruptaki en yetenekli müzisyen. Well, better, best. He feels better today. Bugün daha iyi hissediyor. She is the best student in the class. Sınıftaki en iyi öğrenci. Arkadaşlar, umarım videom faydalı olmuştur. Bir videolarımı beğendiyseniz ve devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Adverbs videosunun devamı gelecek zarfların türleri olarak, lütfen onu da kaçırmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.